Hayat, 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 hayat ve işte hayat. Güzel bir hayat doğuyor bize, çağırıyor bizi yeni başlangıçlara. Bizi neşeli yarınları göz kamaştıran bir güneş büyülüyor bizi, sevinç ve yaşam veriyor. Hayat, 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 hayat ve işte hayat. Damarlarımızda güzel bir hayat. Bırakalım kaygımızı, neşe sarsın her yanı. Götürsün bizi bu hayat, baş döndüren bir hızla. Bizi tüm özlemleri, neşe ve coşkuyu hayat. Hayat, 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 hayat ve işte hayat. Güzel bir hayat akıyor sakince, karşılık verelim, neşeyle övelim hayat. Hayat, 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 hayat.
Onarım ve yenilenme.
Gerçekten çok yorgun görünüyorsun oğlum. Sanırım bugün yine çok enerji harcadınız, değil mi?
Evet anne. Bugün hep birlikte ormanda koştuk. Biliyor musun? Her yer kuşlarla doluydu. Dönerken de bir adam bize bahçesinden elma toplamamıza izin verdi. <gasps> Geçen gün de öğretmen sınıfta bize denizi anlatmıştı. Ve büyük balıkları. <gasps>
Neyse ki bu yaşta gücünü çabuk toparlarsın.
İyi geceler anne.
İyi geceler Piero.
Merhaba. Merhaba.
Yine mi mesaj yok?
Hayır yok. Çünkü uykuda. Dışarıdan hiçbir uyarı gelmiyor. Biraz dinlenelim.
Tek düşündükleri şey dinlenmek. Ama biz beyin olarak hiç dinlenmiyoruz değil mi üstad?
Uyurken bile hafızamız her şeyi en küçük detayına kadar yeniden organize eder, çalışır, bilgileri düzenler.
Kuşlar bu taraftan. Uçamayan kuşlar bu taraftan.
Uçabilen kuşlar buradan. Yuvarlak elmalar ve kırmızı.
Yeşil elmalar bu taraftan.
Sen de buraya.
Kırmızı elma tamam. Kırmızı kan tamam. Yeşil elma tamam. Yeşil kan tamam. Oo! Yo, hayır tamam değil. Bu kan rengini hangi budala bana burada sınıflandırdı ha? Yürü bakalım. Bir elma kırmızı ya da yeşil olabilir ama kan olamaz. Sana bir yer bulalım ahbap, gel benimle. Uçabilen kuş tamam, mavi kuş evet olabilir. Yuvadaki kuş tamam. Kuş tüyü kalem taşıyan kuş tamam. Ha ha. Ha? Burada bir hata var. Yürü bakalım. Kuş tüyü kalem dediğimiz şey piyasadan kalkalı çok oldu. Kurşun kalem ve tükenmez kalemlerin oraya gidelim hadi. Buradaki kuşların hiçbiri sana uygun değil.
Mürekkep leke yapar. Uygun mudur şef?
Hı hı. Unutma, o mürekkebin rengi siyah.
Okul çok sıkıcıdır. Uygun mudur şef?
Bilmiyorum, bilmiyorum. Bir kontrol etmek gerek. Hadi gidip kontrol edin.
Gidip kontrol edelim.
Aynı zamanda çizer, aynı zamanda kırılır.
Bu sınıflandırma saçmalığı da neyin nesi? Biraz daha eğlensek olmaz mı?
Kesinlikle. Peki ne oynayacağız?
Güzel bir rüya yapabiliriz. Yoksa bunlar ne işe yarayacak ki?
Rüya dediğin şey nedir?
Her tür hafıza karıştırılıyor ve düzeni bozuluyor. Yani bir tür fantezi. Gerçekte yapamayacağımız çoğu şeyi yapabiliriz. İnanın bana çok eğlenceliler.
Peki ya kuş, elma, yeşil ağaç ve ormanla güzel bir rüya yaratabilir miyiz?
Evet, hatta gerekirse rüyayı daha iyi yapmak için çok eski anılardan da bulup ekleyebiliriz. Evet, yaşasın, yaşasın. Hadi yapalım bunu. Yapalım. Yapalım bunu. Yapalım.
Ha?
Hadi geliyor musun?
<laughs> <laughs> Ha. Bakın. Bana bakın. Hey, bana bakın. Uçuyorum.
Ha, ne olmuş? Çok normal, ben de uçuyorum.
Doğru, haklısın. Görüyorum. <laughs> Keşke sınıftaki arkadaşlarım da bizimle gelseydi. Bana yardım edebilir misin lütfen?
Evet, tabii sorun değil.
<laughs> Pekala, okul için ne yapmayı düşünüyorsun?
Biraz sabırlı ol, bu işi halledeceğim.
Aa, bu da ne?
Merhaba çocuklar. Hadi gelin. Hepiniz benimle gelin.
Ama çocuklar uçmaz ki.
Niye uçamaz söyler misin?
Evet, neden olmasın?
<laughs>
Beni bekleyin, beni bekleyin.
Evet, gerçekten çok güzel. <laughs> Hadi su çok güzel, hadi bakalım. <laughs> Hey, ıslandım ben.
Çok güzel.
Pekala, gelin peşimden.
Beni bekleyin. Hey! Beni bekleyin. Bu gerçek değil. Çocuklar uçmaz. Bu gerçek değil. İnsanlar uçamaz. Oo! İşte görüyorsunuz, öğretmenler de uçabilir.
Efendilerin efendisi, hücrenin eşi bulunmaz yüce şefi, nöronların dükü. Madem ki halkına karşı hep sadık oldun, o halde seni kral olarak görmek dileğimizdir. Hı?
Hemen uyanmalısın üstad, rüya burada bitiyor.
Ha, neler oluyor? Ha, sorun nedir? Söyleyin çabuk.
Rüya bitti ama uyumaya devam ediyor üstad.
Ha, evet anlaşıldı. İşimin tam ortasında beni bu yüzden mi rahatsız ettiniz? Yeniden bir tasnif yapmalıyız. Hafızadakileri sınıflandırmalıyız. Bunlar ilginç rüyalara yol açabilirler. Mesela beni ele alalım. Hayır, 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 beni boş ver. Ha, gençlik. İnsan gençken elbette hiç sorunu da olmuyor. Ama daha sonra insan kötü şeyler görebiliyor. Uyuyakalabiliyor.
Bir bulut. Bulut hangi sınıfa giriyor bileniniz var mı?
Peki ya şimşek? Sen olsan şimşeği nereye koyardın?
Isı, ışık, belki de elektriğin yanına.
Peki sizce bu ne? Kuş mu? Sanki kanatlı bir fareye benziyor. İlginç.
İzin verin geçeyim.
Lütfen.
Elma ağacı yolu biliyorum.
Kurt köpeği, hav.
Aa, aa, aa. Ha, ha, ha. Aa. Aa, aa, aa. Aa. Ha, ha. Aa, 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 aa. Ha, ha, ha. Anne, anne.
Piero.
Ormandaydım anne. Çok karanlıktı. Sonra şimşek çaktı. Koca bir yarasa vardı. Beni takip ediyordu. Çok kötü ve parlak gözleri vardı. Sonra da o yarasa yakaladı beni anne. Çok korktum.
Yok bir şey tatlım. Sadece kötü bir rüya. Hafızandaki anılar tamamen birbirine karışmış.
Ama anne tamamen gerçek gibiydi. Hatta çığlıklarını ve kanat çırpışını duyuyordum. Bu nasıl olabilir anne?
Uyurken vücudumuz çalışmaya devam eder. Kalp atar, kan hücreleri beslemek için durmadan dolaşır ve hafızamızdaki bilgiler sınıflandırılır ama her zaman düzenli olmaz. Bu da uykuda Rahatsızlık yaratabilir.
O zaman neyse ki rüya görmediğimiz geceler var.
Hayır bebeğim, her gece rüya görürüz ama bazen hatırlayamayız. Bunların sırrı hala çözülemedi ama yine de rüyaların gerekli olduğu kesin.
Hı.
Şimdi biraz daha uyu. Belki güzel bir rüya görürsün. Hı?
Hı. Hı.
Aa! Aa, au! Hakem nerede? Topu değiştirmişler.
Beynin her zaman oksijene ihtiyaç duyduğunu biliyor olmalıydın evlat, gece bile. Bu yüzden oksijen kabarcığın beyni beslemeye gitti. Karşılığında da karbon gazı yani kullanılmış bir hava kabarcığı aldın.
Ama çok ağır bir şey. Bunu ne yapmam gerekiyor?
Her zamanki gibi yok edilmesi için akciğere götüreceksin. Karşılığında da taze oksijen alacaksın.
Organizma durmadan çalıştığı için oksijene ihtiyaç duyar. Uykudayken bile kesinlikle beslenmesi gerek. Öyle değil mi üstad?
Nihayet oksijen geldi. Tamam, gidelim. Mitokondride enerjiye ihtiyaç var. Söylesene, burası 227 numaralı mitokondri fabrikası, öyle değil mi? Ha? Hey sen! Hey! Burası 227 numaralı mitokondri fabrika...
Evet, evet, ne vardı?
Kusura bakmayın, acelem var. Acil oksijen teslimatı.
Aa.
Evet, tam zamanında. Diğerleri dinlenirken biz hep çalışırız. Hepsi bu da değil. Şekerler nerede ha? Elimde bir gram bile şeker yokken benden nasıl enerji üretmemi bekliyorlar? Size soruyorum, elimde hiçbir madde yokken ne üretmemi bekliyorsunuz ha? Ah! Oh, sanırım bu gelen şey şeker.
Aa, şunu gördün mü?
Neler oluyor üstad?
Sanırım onarım ve dönüştürme çalışması yapacaklar.
Uykudayken bile mi? Ama çalışıyor.
Kötü çalışıyor. Organizmadaki her şey zamanla yıpranabiliyor. Hücreleri oluşturan her şey düzenli olarak onarılmalı ve dönüştürülmeli. Bunu yapmanın en uygun zamanı da uyku.
Durun. Isıtıcı kötü çalışıyor. Teslimatları hemen durduruyoruz.
Peki ben ne yapacağım? Şeker teslimatı için emir aldım ben.
Başka bir fabrikayı deneyin. Bizimki onarılacak. Kötü durumda olduğunu görüyorsunuz değil mi? Benim elimden ne gelir ki? Bakın.
Hı? Hı.
Hadi kapı artık tutmuyor. Yenisini getirin.
Şuraya bak şef. Duvarda bir çatlak var.
Sağlamlaştırmak için biraz protein sipariş etmeli. Git haber ver.
Hadi acele edin, acele.
Burası işte. Ne? Aa, a, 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 ba, ba, bu, a, a.
Ha, ha. Bu nasıl bir çalışma böyle? Ha? Oh, ay, ay. Neyse ki ben varım. Hadi herkes iş başına hadi.
Çalışmıyor. Sular yok.
Ya tamir etmeli ya da değiştirmeli. Hiçbir şeyin ömrü sonsuz değildir.
Bu boru tamamen çürümüş. Böyle bir şeyin iş görmesini nasıl bekleyebilirsiniz ki?
Çalışıyor. Yepyeni olmuş.
Evet, çalışıyor ama asla yepyeni değil. Ha, unutma evlat, her şey zamanla kullanıla kullanıla yıpranır.
Şuraya bak. Sanki korkudan titriyorlar.
Neler oluyor böyle? Ha, neler oluyor? Düşüyoruz. Ha, tutamıyorum. Ha, ne oluyor?
Şuraya bak.
Protein üretim zinciri.
Sanırım arızalanmış.
Ve emirleri ileten zincir tamamen dengesini yitirmiş. Durum çok ciddi. Üstada haber vermeliyiz.
Ama uyuyor. Üstad! Üstad!
Üstad yardım edin, bir sorun var.
Ribozom montaj hattı arızalanmış.
Ve mesajlar bir türlü iletilemiyor.
Şimdi ne yapacağız üstad?
Organizma tıpkı bir eve benzer. İnşa edilir, kullanılır, onarılır. Ama bazen sorunlar yaşar, yorulur ve yıpranır.
Yani?
Yani onaracağız, yenileyeceğiz. Organizma bu iş için son derece sıra dışı güçlere sahiptir. Ama tabii sınırları da vardır. Neyse, hadi. İş başına. Protein üretimi için gönderilen mesajlar iletilmedi. Hemen onarım enzimlerini gönderin. Ligaz enzimlerini, tabii kesme yapıştırma enzimlerini de hadi.
İnanamıyorum. Hiç böyle görmemiştim.
Hadi çabuk, durum acil, iş başına. Burada C ve G yan yana. Hadi kes. Şimdi de C bu tarafa, yani A, C, C, G, U şeklinde olacak. Tamam, hepsi plana uygun. Hey Ligaz, biraz yapıştırıcı. Hadi.
Hayır olmaz. Bu komşularım beni hiç sevmez. Başka yere gidiyorum.
Onun yeri orası değil. Diğeri daha iyi.
Ama diğer ekip gitti.
Ama bu şekilde olmaz. Mesaj iletiminde hata yaşanır. Tehlikeli olur.
Ne yapmamı istiyorsun? Önümde yığınla iş var.
Güzel, güzel, güzel. Evet, iyi, güzel. Çok ama bu hiç olmamış.
Ama bu benim hatam değil.
Ama onu sen yapıştırdın değil mi?
Ama onları kesen de sensin.
Hemen düzeltin şunu. Oh.
Oh.
Ne yaptığınızı sanıyorsunuz? Sıçrayan genleri serbest bıraktınız.
Sıçrayan genler mi? O da ne demek?
Sıçrayan genler. Sence durum ciddi mi?
Mesajları bozacaklar.
Sıçrayan genler. Ama bu çok tehlikeli.
Biz de onu diyorduk üstad.
Evet, biz de aynı şeyi söylüyorduk.
Evet ama artık çok geç. Umalım da çok ciddi olmasın. Sürekli onarmaktan ve sürekli yenilemekten organizmanın bazı bölümleri tutukluk yapar. <laughs> Ve işte sonuç.
Madem buradayız gidip işimizi yapalım da biraz eğlenelim değil mi? İleri.
Korsan proteinler. Hemen kontrol enzimleri için üretim talimatı verin. Yoksa sinir sistemi zarar görebilir.
Ha? Ha?
Pekala. Ben bunları hemen sinir sistemine ileteceğim. Böylece mesajlarda gecikme yaşanmamış olacak.
Güzel, her şey yoluna girdi.
Yine de inanılmaz bir şeydi. Organizma ne kadar da hızlı çalışıyor değil mi?
Organizma kötü enzimler ürettiği gibi hatalarını telafi edecek iyi enzimler de üretmeyi biliyor. İnanılmaz değil mi? He?
Evet öyle. Organizmanın eylem ve sürat gücü inanılmaz boyutlardadır. Hem inanın bana kendi kendini tamir edebilen çok fazla makine yoktur. Pekala, şimdi rutin kontrolleri yapalım.
Mitokondri tamam.
Montaj hattı çalışıyor.
Kan dolaşımı işliyor.
Kalp merkezi her şey yolunda.
Her şey normal çalışıyor üstad.
Evet, her şey. Genç bir organizmada her şey yolunda gider, çabuk toparlanır. Hatalar bile çabuk onarılır. Ama ileri yaşlarda durum biraz daha yavaş.
Neden öyle üstad?
Sürekli çalışma, onarma, yenileme yüzünden hücrelerimiz yaşlanır ve yıpranır. Aynı şekilde organizmada. Hatalar ve kazalar birikir. Bazen insanlar kendi organizmalarına kötü davranır ama aynı zamanda organizmanın kendi yaptığı hatalar vardır. <laughs> Ayrıca mikroplara karşı hiç bitmeyen bir savaş verilir. Bunlar da organizmayı aynı şekilde yorar. Devamında da tüm ev, tüm beden kendini daha kötü savunmaya, daha kötü ve daha yavaş onarmaya başlar. Ve bir gün her şey son bulur. Evet.
Neden öyle üstad?
Ha, ha, yakala. Hadi. Ha. Büyük baba, gelip bizimle top oynasana.
Hayır hayır, bu benim yaşıma hiç uygun değil evlat. İnsan sınırlarını bilmeli.
Top oynamanın neden bir yaşı var? Neden herkes top oynayamıyor?
Sabredin. Öğrenmeniz için önünüzde koca bir hayat var.
İşte hayat, güzel bir hayat akıyor sakince. Karşılık verelim, neşeyle emelim hayat. Hayat, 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 hayat.